Evet benim küçük şirinlerim, bu yıl Noel çok özel olacak. Çünkü bu yıl bizim bir bebek şirinimiz var, öyle değil mi?
Yaşasın! Hadi işbaşı yapalım Şirinler ve bebek Şirin'in unutamayacağı bir şeyler yapalım. Ne dersiniz?
Evet. <laughs> Evet, çok doğru. Görüyor musun küçüğüm? Yılın bu zamanında biz vermenin yüceliğini kutlarız. Ve kutlamalarımıza müzikle başlarız.
Ne kadar tuhaf. Benden başka her şey yanlış sesler çıkarıyor.
Kutlamalarımız için kurabiyeler yaparız.
Alın, ikiniz bu şirin hamuruna bir şekil vermeme yardım edin.
Sen çek, ben denetleyeceğim. Hadi bakalım Sakar. Şimdi sağa çek. Şimdi sola çek. Şimdi yukarı havaya. Yan tarafa. Arkana doğru. Hayır, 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 hayır. Tamamen yanlış yapıyorsun. Ay, dur. Şirin Baba.
Kutlamalarımız için büyük meşe ağacından ökse otu toplarız.
İşte bir tane daha.
Yeterince topladık becerikli.
Ökse otunun altında birbirimizi öperiz. Muah!
Öpüşmekten nefret ediyorum.
Ve köyün her tarafını ökse otuyla süsleriz.
Bu yıl yalnızca köyü süslemeyeceğiz Şirin Baba. Bu kırmızı ve yeşil bezler bebek Şirin'e tam bir bayram ruhu verecektir. Bebeğe bir yıl yetecek kadar yaptım bunlardan, işte bakın.
Ah, yılın ne kadar güzel bir zaman. Sanki bütün dünya sevgi ve neşeyle dolmuş gibi geliyor bana.
<laughs> Bu yıl yaşlı Noel Baba bize istediğimizi getirecektir Azman. Artık mektuplarımdan birine cevap vermesinin zamanı geldi. <clears throat> Sevgili Noel Baba, bu yıl çok çok iyi bir çocuk oldum. Ve Noel için bir şirin istiyorum. Ve <laughs> ekstra iyi olduğum için de bunu altı şirin yapalım diyorum. <laughs> Saygılarımla Gargamel. <laughs> Her yıl aynı mektubu yazdığımı ben de biliyorum Azman ama bir gün yazdıklarımı yutacağından eminim. Bu yüzden ısrarlı olmakta fayda var. Şuna bir bak. Her yıl bunun gibi küçük paket geliyor ve her yıl bu paket patlıyor. Ama bu yıl bu numarayı yutmayacağım tabii. Ay, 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 lanet olsun, lanet olsun, lanet olsun şirinler. Lütfen Noel Baba, lütfen bana bu yıl şirinleri getir, lütfen <laughs> Noel Babacığım.
Noel Baba, Noel Baba! Bu adamın ismini duymaktan artık fenalık geldi. Her lanet olası Noel'de bütün krallığa verme ruhunu yayıyor. Ve vermek bir sevgi gösterisidir. Aa, ben sevgiden ve vermekten nefret ediyorum. Evet Noel Baba.
Bu Noel, benim senin için çok özel bir armağanım var. Bakalım beğenecek misin? Nefret öpücü!
Her yanı süsleyelim Noel çiçekleriyle, tralalala. Herkes coşmalı neşeyle, tralalala. Vay vay vay. Her yıl çocukların listesi giderek uzuyor, uzuyor. Bu yıl Noel akşamında iki kat oyuncak dağıtmam gerekecek. Ah ne kadar güzel. <laughs> Noel sabahı iki kat çocuğun yüzünde gülümseme olacak. <laughs> Evet, ne varmış burada? Ah küçük bir köpek yavrusu, üşümüş ve acıkmış olmalısın. Gel. Ah, evet canım, hiçbir şey için endişe etme yavrucuk.
Sen hiçbir şey için endişe etme anne. Ben sana çok iyi bakacağım.
Ah Eric, senin de arkadaşların gibi güzel bir Noel geçirmeni isterdim. Güzel bir Noel yemeği ve bütün süslemelerle. Ne yazık ki birazcık ekmekten başka hiçbir şeyimiz yok.
Ama biz beraberiz. Bu da her şeyden daha önemli. Şimdi sen biraz uyu, tamam mı? Sevgili Noel Baba, nasılsın? Ben bu yıl oldukça iyi bir çocuk oldum. Bu Noel ben kendim için hiçbir şey istemiyorum ama lütfen annemi iyileştir. Sevgiler Eric Nordon.
<laughs> Noel Baba, benim senin için o kadar güzel bir armağanım var ki.
Şuraya bakın.
Aa, bu cadı kadın.
Hadi, hadi de.
Orada yukarıda ökse otu.
Evet hanımım.
Aa, çok fazla istemiyorum. Yalnız bir öpücük için yetecek kadar ökse otu olsun. Aa, biraz düşünürsen Noel Baba, Noel geleneğine karşı gelecek son kişidir, öyle değil mi canım? <laughs>
Bu kadar yeter mi hanımım?
Harika!
Cadı kadının öksü otuyla ne işi olabilir ki? Bu bir sevgi sembolüdür. Cadı kadının en fazla nefret ettiği şeydir yani.
Bana kalırsa o kötü bir şeyler planlıyor.
Gel, gidip bunu araştıralım.
Araştırılmaktan nefret ediyorum.
Devam et arabacı!
Çocuklardan bir deste mektup daha gelmiş. Yardım edecek birkaç küçük perinin olmaması ne kadar da fena. <laughs> Sevgili Bay Noel, bu yıl ben iyi bir çocuk oldum. Noel için bir şirin istiyorum. <laughs> Şu Gargamel her yıl bir şirin ister ve neden söz ettiği hakkında hiç fikrim yok. Küçük tuhaf bir çocuk, gerçekten çok tuhaf. İnanamıyorum şu hale bak, şirin istiyormuş benden.
İyi akşamlar iyi kadın ve mutlu Noeller sana.
Ben senin yeni komşunum ve sana bir Noel neşesi getirmek için geldim.
Evet, insanlar ne kadar neşeli olursa ben de o kadar keyifli olurum.
Bu kim acaba Şirin Baba?
Aa, bu Noel Baba. Her Noel çocuklara armağan getiren adam bu.
Ama neden cadı kadın onu ziyarete gidiyor?
Ve sana da neşeli Noeller. Muah!
Ve sana da neşeli Noel mi? Noel kimin umurunda canım, çek git. Dışarı, dışarı! Git başka yerde dilen bundan sonra.
İşe yaradı. Nefret öpücüğü işe yaradı. <laughs> Ne? Ay! Beni eve götür arabacı ve lütfen acele et. Çocuklar için bu yıl armağan olmayacak. Veya bundan sonra hiçbir zaman. <laughs>
Birkaçını kızartır, birkaçını haşlar, birkaçını da buz gibi soğuk yerim, birkaçını haşlar, birkaçını buğular, altısını olduğu gibi lup. Oh Azman, ben Noel'in yılın en sevdiğim zamanı olduğuna karar verdim. Çünkü bu Noel bana altı şirin geleceğinden eminim. Oh, birkaçını kızartır, birkaçını haşlar, birkaçını da buz gibi soğuk yerim. Gidin buradan kahrolası asalaklar! Beş para etmez küçük serseriler. Oh, birkaçını kızartır, birkaçını haşlar ve birkaçını buz gibi lüp.
Hey, eğer bir parça öksü otu kıvrılıp yanarsa bu bir öpücüğün kötülük için kullanıldığı anlamına gelir.
Yani sence cadı kadın Bay Noel'e bir büyü mü yaptı?
Korkarım ki öyle usta Şirin.
Ah zavallı yavru. Noel Baba nasıl bu kadar hain olabilir?
Çünkü Şirin'e anlaşılan cadı kadının büyüsü onun sevgisini yok etmiş.
Ne kadar da hoş bir adamdı.
Onun sevgisini geri veremez misin Şirin Baba?
Hayır veremem terzi Şirin. Sevginin içinden gelmesi gerekir. Onun kendi kalbinin içinden gelmesi gerekir.
Sanırım Noel'i uyuyarak geçireceğim ve her şeyi unutacağım.
Şu işe bakın, oyuncakları kim tamamlayacak?
Onları kim dağıtacak?
Benim küçük şirinlerim. Tatilden vazgeçip Noel Baba'nın işlerini tamamlamayı ister misiniz?
Evet, isteriz. Hayır, herkesin Noel keyfini kaçırmasına izin veremeyiz.
Çabuk çalışın küçük şirinlerim ama sessiz olun ki Noel Baba'yı uyandırmayalım. Hem Noel Baba'ya yardım etmiş olacağız hem de çocukları neşelendireceğiz. Noel'de almayı hoşlandıkları şeylere fazladan bir de şirinlik ilave edeceğiz.
Tommy sallanan bir at istiyor.
Frederick bir davul istiyor.
Kedi konuşan bir bebek istiyor.
Biri kutudan bir palyaço çıkmasını istiyor.
Çocuklara neşe vereceğimizi bilerek çalışmak ne kadar zevkli.
Yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl bizlere kutlu olsun. Yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl bizlere mutlu olsun. Yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl bizlere kutlu
olsun. Somurtkan, mutlu yüzler. Ben sana mutlu yüzler yapmanı söylemiştim.
Ben mutlu yüzlerden nefret ederim.
Evet benim küçük şirinlerim. Noel Baba'ya mektup yazan her çocuk için bir armağan hazırlayabildik işte.
Her mektuba cevap verdik değil mi?
Bana biraz daha paket kağıdı gerekiyor. Belki bu dolapta bulabilirim. Al! Şirin Baba!
Ay benim küçük şirinlerim, sanki işimiz henüz bitmemiş gibi görünüyor. Ha?
Burada neler oluyor? Siz küçük yaratıklar kimsiniz ve evimde ne arıyorsunuz? Peki ya sen burada ne yapıyorsun?
Hadi buradan toz alalım Şirin Baba.
Korkmanıza gerek yok şirinlerim. Noel Baba iyi bir adamdır ama ne var ki kötü bir büyünün etkisinde.
Ben hiçbir büyünün etkisinde değilim ve siz hala burada olma nedeninizi açıklamadınız bana.
Bize şirinler derler ve senin işini tamamlamak ve Noel armağanlarının dağıtılmasını sağlamak için buraya geldik.
Ben bu verme saçmalığından artık bıktım. Ama vaktinizi boşa harcamak istiyorsanız devam edin.
Çabuk olun şirinlerim, kaybedecek zamanımız yok. Bir tane daha oyuncak yangın arabası gerekiyor ve 4 tane daha bez bebek, 6 ayı ve bir miktar inşaat tahtası. Ay şaşılacak şey, asla bitiremeyeceğiz sanıyordum.
Bu en sonuncusu Şirin Baba.
Teşekkür ederim bebek Şirin. Atlayın bakalım şirinler, artık gitmek için hazırız.
Şirin Baba, bütün çocuklar için armağan hazırladı.
Başardık.
Hey! Hadi bakalım geyikler, yürüyün. Hadi dostlarım, biraz çabuk olun. Bizim çok acelemiz var.
Şirin Baba, geyikler kımıldamıyor bile.
Kımıldamamaktan nefret ederim.
Belki de cadı kadın onları öpmüştür.
Hayır hayır, onlar çok iyi eğitilmiş. Efendileri olmadan hareket etmiyorlar. Korkarım ki cadı kadının planı başarılı olacak. Bu koşullarda bu armağanları dağıtmamız olanaksız.
Mumu söndürsen iyi olur Erik. Bu son mumumuz.
Peki anne. İyi uykular. Sabahleyin kendini daha iyi hissedeceğini biliyorum. Çünkü biliyorsun yarın Noel.
Evet. Ama ne yazık ki Noel yemeği alacak paramız yok. Mum almak için bile paramız yok.
Sana söylüyorum Azman, bu şimdiye kadar yediğimiz en iyi Noel yemeği olacak. Çilek sosunda şirinler, içleri erikle doldurulmuş cevizli şirin kurabiyeleri ve şirin tatlısı. Ve tabii büyük bir çanakta şirin pançı yapmam gerekecek. Ve en çok hoşuma giden de işte bu punch kısmı. <laughs> Tabii bunlar ancak Noel Baba, Noel çoraplarımı şirinlerle doldurursa olacak. Neyse artık uyusak iyi olur. Böylece yaşlı budala gizlice eve girip benim Noel dileğimi gerçekleştirebilir. Biraz düşünülürse bütün yıl boyunca iyi ve cömert biriydim ben. Bir ödülü hak ettim diyorum. Ama şu an yapacak bir şeyim var.
Bence tatil demek güzel bir şey demektir. Ve ben de bu tatili tam istediğim gibi geçireceğim. Ay ne kadar güzel. Rahatlama, neşe, hiçbir şey yok. Ne de verme ruhu yok. Ay harika. <laughs> Sonuç olarak bu şimdiye kadar yaşadığım en güzel Noel olacak. <laughs> Harika değil mi? <laughs>
Ben neden çocuklara armağan verme işine başladım acaba hatırlamıyorum. Size gitmenizi söylediğimi sanıyordum.
Noel Baba, geyikleri sen olmadan hiçbir yere gitmiyor ki.
Bu artık senin sorunun.
Bak Noel Baba, çocuklara armağan verme geleneğini başlatan sensin. Bunu devam ettirmek de sana düşüyor.
Ben hiçbir yere gitmiyorum, geyiklerim de hiçbir yere gitmiyor. Ve bu demektir ki o armağanlar da hiçbir yere gitmiyor.
Oh Şirin Baba, bu hain ve kötü büyüyü bozmanın bir yolu yok mu?
Belki ona eskiden nasıl düşündüğünü hatırlatabilirsek bu olabilir.
Ve seni benim evime kim aldı? Nedir bu, aptal bir mektup daha mı? Sevgili Bay Noel, Noel'de kendim için bir şey istemiyorum. Lütfen annemi tekrar iyileştir. Sevgiler, Eric Norden. Kasabanın en yoksul çocuğu ve bütün istediği annesinin iyileşmesi.
Neşe dolu bir yürek en zayıf bedenlere bile güç verebilir.
Özellikle de senin götüreceğin türden bir neşe Noel Baba.
Ne hissediyorsunuz Noel Baba?
Bak ben artık eskiden hissettiklerimi hissetmiyorum çocuklar. Çekil çekil şuradan, sana çekil diyorum. İn sakalımdan. Çık oradan, çık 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 diyorum.
<laughs>
Dur dedim, dur, dur. <laughs> Gıdıklanıyorum diyorum. <laughs> Ah, vay vay vay. Başım döner gibi oldu.
Öyle mi? Ha, bu çok iyi. Kalbindeki doğal sevgi en iyi mektubu ve bebeğin öpücüğüyle tekrar canlandı işte. Ha, bu çok güzel bir şey.
Evet!
Ah, yüreğimden ağır bir yük kalkmış gibi hissediyorum kendimi. Ah. <laughs> Merhabalar. Ne güzelsin küçük yavrum. Sen bebek Şirin'le tanışmış mıydın bakayım? Ay, ne yapıyorum ben burada? Dağıtım yapmam gerek. Evet Şirin Baba. Çok iyi bir grup geyiktir ama Noel sabahına kadar köydeki bütün evlere gidemeyeceklerdir. Buna kesin zaman kalmadı.
Geyiklerin yola çıkmak için sabırsızlanıyor gibi görünüyor Bay Noel.
Evet evet, çok hevesli gibiler.
O halde en azından deneyebiliriz.
Ya, şaşılacak bir şey.
Şu geyiklere bak, uçuyor. Oh.
Ben uçmaktan nefret ediyorum.
Hah, uçan geyikler, bu bir mucize dostlarım.
Hadi yola çıkalım.
Hadi uçalım dostlarım. Ho ho! Mutlu Noeller!
Aa, nedir bu? Vay canına, Noel Baba ve onun geyikleri uçuyor. Aa, ve küçük mavi cüceler ona yardım ediyor gibi görünüyor. Ha gittiler. Uçan rengeyikleri ve küçük mavi cüceler mi? Ha, rüya görüyor olmalıyım. Anne! Anne! Noel Baba bize bir Noel ağacı bırakmış ve Noel yemeği de var. Aa, bir de köpek yavrusu.
Aman tanrım. Bu yıl Noel Baba gereğinden fazlasını yaptı. Bunu nasıl yaptığını bilemiyorum.
Anne, senin yataktan kalkmaman gerekiyordu.
Ama kendimi çok daha güçlü hissediyorum oğlum. Gerçekten. Hatta o kadar mutluyum ki kendimi tekrar sağlıklı hissediyorum.
Anne, bu şimdiye kadarki en güzel Noel.
Bu şimdiye kadarki en güzel Noel olacak. Çünkü bu en son Noel olacak. <laughs> Ay en son Noel. Ay çok mutluyum. Aa, şu kulübede oturan küçük bir çocuk ve hasta annesi var, öyle değil mi? Aa, buraya bir uğrasam iyi olur. Arabacı, dur burada.
Dur! Dur!
Eminim şu küçük Noel hastası bu sabah uyandığından beri çılgınlar gibi ağlıyordur ve Noel çoraplarında bol havadan başka bir şey bulamamıştır. <laughs> Aa, aman ne kadar eğlenceli. <laughs> Aa, lanet olsun! Bir şekilde Noel Baba benim büyümü bozmuş olmalı. Aa, o yaşlı adama ne yapacağımı o kadar iyi biliyorum ki. Eğer güzel bir şeyler yapmazsan bana da cadı kadın demesinler. Eve gidiyoruz arabacı, çok çabuk. Bensiz gidemezsin sen! Seni geri zekalı aptal Noel tutkunu!
Ah, acaba Noel Baba bana kaç tane şirin bıraktı? Ha? Hiçbir şey yok Azman. Yaşlı budala bu yıl bana yine hiçbir şey bırakmamış. Hiçbir şey, hiçbir şey, hiçbir şey. Ne? Dur, dur, dur. Bunun içinde bir şey var. Ay, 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 ay. Ah. Mektubum Noel Baba'yı hiç kandırmamış olmalı. Sanırım yapılacak ancak bir tek şey var. O da gelecek Noel'e kadar gerçekten iyi olmak. İyi mi? Ben de söylüyorum. Aa. Hayır. Ne neşeli Noel'miş bu böyle. <laughs>
İyi Noeller bebek.
İyi Noeller bebek Şirin.
Oo, çok iyi. Bebeğin ilk Noel'i muhteşem oldu. <laughs>
Biliyor musun Şirin Baba, ben hala Bay Noel'in rengeyiklerinin uçmayı nasıl öğrendiğini anlayamıyorum.
Doğrusu bunu ben de anlamıyorum Usta Şirin. Sanırım bu sonsuza kadar büyük bir sır olarak kalacaktır.